Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde en yeni çalışmam KUR'AN'IN Dininde Doğru Zannedilen Yanlışlar adlı kitabımda işlediğim bir konudan size bahsetmek istiyorum. Bu sohbetimizin konusu sokak hayvanlarının kısırlaştırılması KUR'AN'IN dinine göre günah mıdır, değil midir? Şimdi biliyorsunuz birçok insan, bu çok konuşulan bir konu olduğu için bu konuyu işlemeye karar verdim. Birçok insan sokakta mevcut olan kedileri, köpekleri alıyor ve kısırlaştırıyor ve bunların hayırlı bir amel olduğunu zannediyor. Diyor ki bak ne güzel üreyemiyorlar. Dolayısıyla da bizi rahat bırakacaklar. Hayvanlar çok fazla bizi rahatsız edemeyecek. Çok fazla sahipsiz hayvan kalmayacakmış. Kendilerine göre de bir sürü sebep sunuyorlar. Kısırlaştırmayı meşru kılmak amacıyla. Peki Kur'an'a bakmamız gerekiyor. Hiçbir konuda eksik olmayan Kur'an elbette bu konuyla ilgili de çok önemli bir mesajda bulunuyor. Çok önemli bir mesaj veriyor. Hangi ayette? Nisa suresinin yüz on dokuzuncu ayetinde. Ayetin sadece ilk cümlesini okumak istiyorum. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la udillennehum ve la umenniyennehum ve la amurannehum fe la yubettikunne âzânel en'ami ve la amurannehum fe la yugayyirunne halkallah. Bakınız bu ayette şeytan Allah'a insanları <clears throat> nasıl yoldan saptıracağını, hangi tuzaklar kurarak insanları yoldan saptıracağını anlatıyor. Ve insanlara hangi kötü amelleri işletme konusunda onlara emir vereceğini söylüyor. Bakalım. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ. Onları kesinlikle dalalete düşüreceğim. Yanlış yola sevk edeceğim. وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ. Onları kesinlikle ümniyelere, anlamını bilmeden okumalara sevk edeceğim. Buradan da çok önemli bir video konusu çıkar zaten. Anlamını bilmeden okumak demektir. Um, umenni, menna, umniye. وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ. Onları hurafelere, hayali tahminlere, hayali tahminlere, anlamını bilmeden okuyuşlara sevk edeceğim. O, aya, anlamını bilmeden okuyuşlara iteceğim onları, yönlendireceğim. Ondan sonra şeytan devam ediyor. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْاَنْعَامِ. Onlara kesinlikle emredeceğim de muhakkak, mutlaka davarların kulaklarını yaracaklar.
Tekrar söylüyor. وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Ve yine onlara kesinlikle emredeceğim de muhakkak Allah'ın yarattıklarını değiştirecekler. Bakar mısınız? Şimdi davarların kulaklarını yar, yarma, yarmak meselesi ayrı bir mesele. Klonlamayla bir alakası var mı yok mu o tartışılıyor. O benim alanıma girmediği için bu videoda, bu sohbette onunla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum. Ama o bir madde. Ondan sonra bir şeytan bir eylem daha sıralıyor. O sıraladığı eylemden sonra. وَلَآمُرَنَّهُمْ Onlara kesinlikle emredeceğim de فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Kesinlikle Allah'ın yarattıklarını kesinlikle değiştirecekler. Peki size soruyorum. Biz kediyi, köpeği, onu, bu hayvanı, şu hayvanı kısırlaştırdığımız zaman ne oluyor? Bir nevi onların alanına müdahale etmiş oluyoruz. Allah'ın yarattığını bir nevi değiştirmiş oluyoruz. Kur'an hiçbir şekilde onların alanına bu anlamda müdahale edilmesini istemiyor. Tabii şu konu farklı. Davarları kesiyoruz, yiyoruz. Onun hükmü ayrı. Onun hükmü de defalarca Kur'an'da davarların bizim için yemek konusunda faydalı olduğunu tabii ifade eden çeşitli ayetler var. Bu ayrı bir konu. İkisini lütfen birbirine karıştırmayın. Ama kısırlaştırma konusunda, yani Allah'ın yarattığını durduk yere, sebepsiz yere değiştirmek konusunda Kur'an bunun şeytani bir eylem, şeytanın insanlara emredip yaptıracağı bir eylem olarak önümüze çıkarıyor. Bu ayetten de açıkça anlaşılacağı üzere Nisa suresinin bu yüz on dokuzuncu ayetinden hayvanları kısırlaştırmak, bırakın sevabı, aksine şeytanın insanlara emredeceği şeytan işi bir amel ve insanları günahkarlığa sevk eden ve doğru yoldan çıkaran, dalalete sevk eden şeytan işi bir amel olarak Kur'an sokak hayvanlarının kısırlaştırılmasını, başka bir deyişle Kur'an'ın tabiriyle söylüyorum, Allah'ın yarattıklarının değiştirilmesini Kur'an bu şekilde bir eylem olarak önümüze çıkarıyor diyorum ve bu şekilde sohbetimi sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.